Bittim. BOOM Beach oynuyorum. Yeni başladım sayabiliriz arkadaşlar. Daha yeniyim. Yani bu oyunda daha yeniyim. Söyleyebilirim arkadaşlar. Ve radarı basıyorum. Hemen 8 taş verip bitiriyorum arkadaşlar. Ve geldim. Buraya geldim. Hemen şöyle 1600 para verip burayı açtığımda burada adam karargah yedi mi? Adam 4'e geçiyor arkadaşlar. Bu maxlamış herhalde. Maxlama değil de. Biz hemen 1900 paraya verip buradaki kanat hızı diye buna saldırsak mı? Yani, açıyorum ki. Vay. Arkadaşlar buna saldırmayı planlıyorum. Hemen buna köyümü göstereyim ki. Yani köyüm böyle bir yer arkadaşlar. Köyümü merak ettiyseniz böyle bir yer. O kadar da güçlü değilim arkadaşlar. Daha havanın zar zor inşa ettim. Daha altın deposu inşa ettim. Hemen buna saldırıyorum. Saldırdım ki 80 paraya. Ve. Hı. Bam. Bak aldık. An. Böyle arkadaşlar. Bam. Buna. Hayır, ne yaptım? Bir şey olmaz. Hayatımız ölmez herhalde. Bayağı bir alacak. Ya hayatımız. Belediyeye gidelim. Neden? Çünkü karargaha gidin. Çünkü arkadaşlar yani karargahı yıktığımızda her şey yıkıldığı için biliyorsunuz, oynayanlar bilir, her şey yıkılıyor. O göz mü? Hemen karargahı yıksınlar, geliyorum. Arkadaşlar ve karargahı yıktılar. Hemen geldim. Zaten.
Komutanım, kara muhafızlarının gizli bir silahtan bahsedildiğini duyduk. Görünüşe bakılırsa titanyum bir zırhla kapı uzun menzilli bir makine tüfeği test ediyorlar. Bu neydi yani? Oha, zayiat. Bunun internet çekmemesi bu mu ya? Hemen bunu da aldık. 3 elmas. İyiydi. Bak elmas aldık, elmas aldık. Adam güçlüydü. Oha, oha. Adam o gerçek adam herhalde. Ona göre 2200 parayı da aldığımızda max. Hemen birlikleri şuradan açalım. Hemen birlikler gelsin, ben hemen geleyim. Arkadaşlar birlikler oldu. Ve o size dediğim yere neresiydi? Bura mıydı? Bilemiyorum nereye saldıracağımı. Bak buraya saldıramam. Karargah 4. Adam ne bileyim maxlamış gibisine. Bilemiyorum açıkçası. Şu 5'e mi saldırsak? İşte ben bunu diyordum. Neye saldırmasak mı? Karargah 4. Bunlar kimmiş? Bak buraya saldırabiliriz. Mayınlı yakalaşı. Öyle dinleme. Partalız. Hadi be. Evet. Açtı. Oh. Oha. Dediği gibi mayınlıymış arkadaşlar. Ama boş ver. İki tane. Buradan ayrı yolluyorum. Ayırıyoruz.
Adamsınız. Bunlar adam değil ama. Bunlar %100 adam değil. Bu ne? Siz bir cidden yemin ediyorum 3 kişimiz arda arda oldu. Yaklaşıyor. İstemiyorum. Ne yapacağız? Ve karargahı da aldık arkadaşlar. Ve parti arası. Bak. Ağır varil hemen bakacağım. Ama öncelikle arkadaşlar hemen takviyelerimizi yaptık arkadaşlar. Gözlük yap diyoruz. Ve adam güçlüymüş. Burada her yeri açtık herhalde. Böyle bakıldığında her yeri açtık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone ve like atmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.